Hepinize merhaba. Sabah saatlerinde piyasalarda neler oluyor diye konuştuktan sonra saat 14 gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yeni uygulanacak yöntemin esasları belirlendi. Aslında çok uzun bir metin değil. 9 paragraftan oluşuyor. Son paragrafı kamuoyuna saygıyla sunulur diye açıklanan bir basın duyurusu. Bunun detaylarında 3-5 tane nokta var. Konuyu birazcık daha netleştiren. Sizlerle aslında bunu da paylaşmak istiyorum. Şöyle net bir şekilde göreceğiniz üzere bu basın bildirisinde öncelikli olarak birikimlerin TL mevduat olarak değerlendiren vatandaşların kurdaki oynaklık karşısında mağdur olmaması için devreye sokulan ürünün adı kur korumalı TL vadeli mevduat ürünü olarak adlandırılmış. Bundan sonra bu kur korumalı TL vadeli mevduat olarak adlandırılacak. Sabah saatlerinde de söylemiştim. Gerçek kişiler tarafından açılacak olan hesaplara işleyecek olan faiz konusunda burada bir uygulama var. Hesap açılış ve vade tarihindeki kur değişim oranları kıyaslanacak ve yüksek olan oran üzerinden eğer buradaki kurun artış hızı vadeli mevduattaki verilen oran üzerinde gerçekleşiyorsa bu aradaki fark nemalandırılacak, yani bir şekliyle hesabınıza yatırılacak ve bu aradaki farka da stopaj uygulanmayacak. Dolayısıyla buradaki en önemli yeniliklerden bir tanesi bu mevduat ürününe stopaj uygulanmayacak olması. Tabii burada önemli olan hangi kur esas alınacak diye sabah sizle sohbet ederken söylemiştim. Biraz daha açıklayıcı olmuş gelen bilgi. Kur farkı hesaplamalarına ilişkin hangi kurun esas alınacağı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın her gün saat 11'de açıklayacağı döviz alış kuru üzerinden belli olacak. Yani saat 11'i bundan sonra daha heyecanlı bir şekilde takip ediyor olacağız. Çünkü bana göre kur hareketleri 11'den sonra başlayabilir. Ertesi güne sirayet edilecek olan kur hareketleri için 11 kritik bir saat gibi gözüküyor. Bundan sonra bir paragraf daha var. Sizlerin net şekilde görmesi için bunları ayırdım. Yeşille gösterilen paragrafta vade sonunda kur değişiminin faiz oranı üzerinde kalması halinde oluşacak fark müşteri hesabına TL olarak yansıtılacak. Zaten bunu biliyorduk. Bir diğer önemli konu hesaplar 3, 6, 9 ve 12 ay vadelerde açılabilecek ve minimum faiz oranı Merkez Bankası politika faiz oranı olarak uygulanacak. Dolayısıyla bunun daha altına indirmek mümkün değil. Ama Türkiye'deki hesapların yaklaşık %92'sinin bir aylık mevduatta olduğunu ya da 32 günlük mevduatta olduğunu dikkat edersek 3, 6, 9 ve 12 ayın ne kadar cazip olacağı ya da sizlerden ne kadar talep görebileceği konusu ayrı bir gene burada özellikle üzerinde konuşulması gereken husus.
Burada bence en önemli nokta şu sevgili arkadaşlar. Vadeden önce para çekmek isteyebilir misiniz? Evet, çekebilirsiniz. Yani normal şartlarda bir bankaya gittiğinizde vadeden önce paranızı almak istediğinizde vadeli hesabı kapatıyorsunuz ve herhangi bir faiz işlemesi gerçekleşmiyor. Burada da benzer bir durum var. Ancak burada benzer durumdan farklı bir şey daha var. O da şu. Hesaptan para çekilmesi durumunda hesap vadesiz hesaba dönüşüyor. Yani buradaki işlemiş olan tüm faizi kaybediyorsunuz. Faiz hakkı ortadan kalkıyor. Şimdi esas incelik bence burada hesabın açıldığı tarihteki Merkez Bankası kuru ile hesabın kapatıldığı tarihteki Merkez Bankası kurundan düşük olan üzerinden hesap bakiyesi güncellenecek. Benim burada anladığım şu. Yani siz paranızı götürüp bankaya bu anlaşmalı şekilde yatırdığınızda kur 14 liraydı. Ancak siz hesabı kapama ihtiyacı duydunuz ve hesabı kapatıyorsunuz. Kur 13 lira. Bu kez sizin hesabınız kur 14 lirayken yatırdığınız değer üzerinden değil, kur 13 lirayken oluşan değer üzerinden hesaplanmış olacak ve aslında burada farklı bir durum ortaya çıkıyor. Neticede net nette paranız hem nemadan kazanmamış olacak, buradaki adıyla nema deniyor buna, hem de zaten faiz işlemeyeceği için eldeki varlığın bir kısmı da benim anladığım kadarıyla kaybolmuş gibi gözüküyor. Bir diğer konu, tabii burada önemli olan şey şuydu: katılım bankaları sürecin neresinde olacak? Onlar katılabilecekler mi, katılmayacaklar mı diye. Bir kere sisteme isteyen her banka katılabilecek deniyor ama buradaki banka kavramı katılım bankalarını kapsamadığını son paragrafta anlıyoruz. Çünkü diyor ki son paragrafta, söz konusu ürünün katılım bankalarınca da uygulanması konusunda çalışmalar sürdürülmektedir. Yani katılım bankalarının herhangi bir şekilde bu sistemin içerisinde olup olmayacağı zaten soru işaretiydi. Ama geldiğimiz noktada katılım bankalarının daha henüz bu sistemin içerisinde, yani hemen başlayacak olan sistemin içerisinde yer almayacakları, onlar üzerinde de çalışmalar yapıldığı gibi bir durum anlaşılıyor. Ha, şunu diyebilirsiniz, benim param katılım bankasında ama ben 2 gün 3 gün bu farkı kaçırmış olacağım. Yapacak bir şey yok. Yani öyle kurgulanmış. Dolayısıyla katılım bankalarında olanlar en azından sistem katılım bankaları içinde açılana kadar kaçırmış olacaklar gibi gözüküyor. Evet, yani sistemin işleyişi bu. Tabii göreceğiz zaman içerisinde buraya yatıracağınız ya da yatırılacak olan paralar olacak mı? Demin dediğim, yani sabah da sizlere bahsettiğim gibi benim tahminim döviz tevdiat hesaplarından buraya bir dönüş olmaz. Ama muhtemelen yeni açılacak olan TL varlık hesapları bu sistemden yararlanmak isteyebilir. Tabii burada Merkez Bankası'nca saat 11'de kurun belirlenecek olması kur hareketlerini çok daha dikkatli ve hassas hale getiriyor. Örneğin Merkez Bankası'nın herhangi bir şekilde bir taahhüdü yok. Yani saat 11'den önce ya da 11'den sonra eğer anormal fiyat hareketleri olursa piyasaya müdahale edip etmeyeceği konusunda.
İşte vade tarihi geldikçe o hareketler ortaya çıkarsa ve örneğin Merkez Bankası saat 11'den önce bir müdahalede bulunur ve kurun değeri aşağı düşerse, saat 11'den sonra tekrar artarsa ve sizin vadeniz o gün doluyor olursa o zaman buradaki kaybınızın nasıl telafi edilebileceği konusu olmayacak. Geçmiş olsun diyeceğiz ve geçecek gidecek. Evet, yani göreceğiz sistemin işleyip işlemediğini. Geçmişte dediğim gibi denenmiş birçok farklı ülkede farklı adlarla ortaya konmuş olan yöntemin benzeri bir yöntem. Çok uzun süreli olmamış. İnşallah dediğim gibi burada farklı bir sonuç verir ve kur belirli bir seviyede en azından soluklanmamız anlamında bir noktada artık bir bant çerçevesinde dalgalanır ve biz de bu stresten kurtuluruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.